Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun aradan sonra tekrardan karşınıza geldim. Ee, merhabalar. Böyle başladık videoya. Bugün Minecraft çekeceğiz. Gördüğünüz gibi köydeyiz. Uzun arada video atmıyordum. Abonelikler gayet düşmüş. On beş miydik neydik şimdi? dört yüz, dört yüz on beştik, dört yüz altıya düştük. Şu an köydeyiz. Hemen şöyle köyü bir sömürelim. Yatak. Ee, uzun arada video atmamdan dolayı harbi bayağı düşmüş bu arada aboneliğim. Hiç bu kadar beklemezdim. En son attığım video zaten birkaç hafta oluyor. Oğlum şu ev var ya, eski Minecraft'taki evlerdendi ya. Bayağı benziyor. Hatta o aynısı bile olabilir. İçinde hiçbir şey yoktu da galiba bu yenilerinde artık içinde bir şeyler var. Kapı nasıl açıldı? Şuradan şunu al. Şunu da al. Buradaki amacımız aynı şekilde Minecraft'ı tatlı tatlı oynamak. Bazı evlerin kapıları neyse açık. Şöyle bir girelim buraya. Şunu da kıralım. Ya dur, köyde bir tane spawn noktamız zaten var da. Şuradan yemekleri al. İki tane altın parçası. Nedir yardım olur. Şu eve de gidelim. Bal kabağı. Şunu da al. Tamam. Olabildiğince oyunu hızlı bitirmeye çalışabilirim. Doğru, oraya aldık. Gelişeceğiz. Gideceğiz. Ender Dragon'u yine öldüreceğiz. Bu arada arkadaşlar bir videoya şu alt kısımda bir tane kırmızı veya bazı kişilerde siyah olabilir. Gidip oradan bir abone olursanız gayet sevinirim. Abone olmanız önemli. Ekstradan da bu videoya adı indir. Beğeni de atarsanız sevinirim. Şundan da al, yatağını da al. Evet, bu kadar yatak herhalde yeter zaten. Zaten dört yatan yatak yediyor da ne olur ne olmaz, ben de fazla aldım. Uuu, çok güzel bir maden. Hemen gidelim Ender, şey Ender Dragon diyorum ya. Ee, golemi keselim. Şöyle birazcık kas. Bu video on dakikalık olur veya on bilmediğiniz on beş dakika. Hadi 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 şunları bir hızlıca kıralım. Bu arada arkadaşlar e, ekstradan da Berdan Oyunda ve Dabe Oyun kanalına da abone olunuz. Kendileri e, kuzenlerim oldular.
Uzun aradan video çekmedim. Zaten bir iki haftada hastaydım. O zamanlar size birkaç tane video çekmiştim zaten. Tekrar döndük piyasaya. Bakalım. İnşallah bu videoda güzel izlenir. on yedi tane odun kassam yeterli bana. Bakalım bu oyunu ne kadar sürede bitireceğiz. Zaten daha seyahatler edeceğiz. üç tane odun kaldı. Şu üç odunu kıralım. Abi su açtık ya. Tamam. Şimdi hemen golemi de keselim. Çevir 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 çevir. Tamam, şunu al. Şunu yap. Şuradan kır kır kır. üç tane. Koy şunu. Gel buraya. Bir balta yap. Koy şunu. Tamam, gidelim. Şimdi golem nerede? Golem reis. Gördük seni. Gel bak lan. Oğlum gittik neye koyduk ya? Golem nerede? Golem burada. Tamam gel. Hızlıca alalım seni de. Bam bam bam. Hadi ya. Baltam kırıldı. Sopayla vuracağım. Burayı birazcık geçebilirsiniz. Bunu öldürmem biraz sürer. Hadi. Heh. Dört tane çıktı. Çok iyi. Şöyle hemen kendimize bir tane kazma yapalım. Bir tane de kalkan. Aldık zaten. Heh. Şunu da kır kır kır. Hadi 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 hadi. Şimdi maden. Bas. Gece oluyor. Umarım aşağıdaki zombiler, bilmem başka yaratıklar ölmeyiz. Yatsam neyse. De kömürümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Biz burayı nasıl göreceğiz? Bir saniye. Tamam, telefon ışığını yaktım. Şimdi birazcık daha iyi de. Harbi diyorum, bizim ışığımız yok. Kömür yok. Ee, ne yapacağız? Biraz gezelim. Belki kömür buluruz. Ee, bakıyorum da. Harbi diyorum, kömür dahi yok ya. Kömür nasıl yok? Şuradan çık çık çık.
Lan kömür arıyoruz. Kömür ya. Gece oldu. Hemen yat. Canavar. Abi hiç uğraşamam. Lan açız ya. Uy, uy, uy. Gel. Oha lan çok vuruyormuş. Abi yemeğim yok. Aga gitsin de ya. Bir vuruşluk içinde. Şimdi biz kömürü nereden bulacağız? Güzel soru. Olmadı odun kasacağız. Evet, odun kömürü. Ama bayağı odun kömürü. Şuna üç tane taş kırayım da. Taş kazma yapayım. Taş kazma diyorum. Ee, nedir onun adı? Taş balta. Ama birazcık daha avlansam fena olmaz. Neyse zaten şurada iki tane taş alacağım. Lan. Gideyim de şurada iki tane taş alayım. Kır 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 kır. Bu kadar yeter. Gel hızlıca. Şuradan bir kılıç, bir balta. Şurada ayarlamayı da yap. Şunu git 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 git. Kılıç, balta, şunlar gitsin. E, tamam. Kır. Hadi bakayım. Bayağı bir kasalım. Zaten ışıklar herhalde dörder dörder geliyordu. Oyunu da unuttuk uzun zaman oynamayınca. Bu arada arkadaşlar ekiple bir tane sunucumuz var. Yani oynadığımız bir dünya var. Orada oynamayı düşünüyorum da orada bayağı geliştim. Yani nasıl diyeyim, netherite set oldum. Elytra'yı aldım. Yani her şey kanıtı da var zaten. Nasıl diyeyim. O dünya benim değil, dünya arkadaşın. Bir gün adayın bilgisayarına bir sorun çıktı. Şu an gar garantide. Büyük ihtimalle bir gün gelecek. Belki orada eğer isterseniz tabi. İsterseniz orada videoda çekebilirim. Orada yapılar yapacağım çünkü. Nasıl diyeyim? Şehir yapacağım. İçinde bilmem hastane, banka. Siz ne isterseniz. Eğer kabul ederseniz yorumlara yazın. Ben de göreyim veya videoyu beğenin. Şöyle biraz daha avlanalım. Bu kadar odun yeterli mi? Bana göre yeterli gibi duruyor. Şunlardan da kıralım da. Sonra sıkıntı çıkmasın. Ya abi suyu açtık ya. İşte şunu da ortadan gidelim.
Yemek. Aa doğru lan, burada yemek de var. Dur şu yemekleri de alayım. Sen ek ben alayım. O ekiyor, ben çöküyorum. Bakalım kaç tane oldu. Videomuz bu arada kaç dakika oldu? on dakika oldu. Daha madene gidemedik. Pancar mı bu? Tamam. Şey de aldık. Ee, biz gidelim. Galiba videomuz yetişmeyecek. O yüzden birazcık acele edeceğim. Madene girip bir beş dakika zaten gezeceğim. Sonra videoyu zaten kapatacağım. Süremiz yetmiyor. Şimdi hadi hızlı hızlı. Sen şuraya. Fırını yap. Fırınlar. Şuraya odun kömürü. Ben gideyim o sırada birazcık daha odun kasayım. Canımız daha zaten, dur yemek yiyeyim. Nerede? Burada. Ye. Ye ye ye. Çok çoğaltmıyor da neyse, fazla var zaten. Biraz da avlanayım hatta. Şuradan ben birazcık daha odun kasacağım. Bir on beş tane daha odun kassam yeterli zaten. Daha var patatesimiz. Kır kır kır. Tamam. Oo, hemen böyle. Acele ediyorum olabildiğince. Dünyayı hızlı bitireceğim. Biraz speedrun gibi. Zaten adı nedir? Oyunu bitirdikten sonra zaten bir amacı kalmaz. Yeni modlar da yükleyeceğim. E, modlu Minecraft oynamayı düşünüyorum. Ama ne modları eklesem bilmiyorum. Zaten ben bilgisayardan değil de telefonla oynadığımdan dolayı güzel modlar indiremiyorum. Ama olsun. Olduğu kadar. Tamam. Şimdi avlanalım biraz. Bu video zaten biraz gelişim. Yani daha zaten yeni dünyamız. Yani av, avlanalım biraz. Yemeğimiz olsun. Oyun kasa kasıyor olabilir size. Şuradan. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar. Oyun bu arada harbi kaslı. Tamam. Şuradan aşağı inelim. Ee, Şimdi bakayım. on iki tane olmuş bile. Çok iyi. Şöyle. kırk sekiz tane meşale. Tamam. Bu arada eşya çerçevesi böyle yapılmış. Neyse, geri kalanı da madende. Tamam. Hızlı olalım. Giriyoruz madene. Bakalım neler karşılaşıyoruz. İki saattir ben bunun için mi uğraşıyordum ya? Altı üstü bir tane demir mi? Harbi bu kadar mı? Abi desene daha seyahat edeceğiz. Şu boşluk tam hiçbir şey yok. Çok güzel. Altı üstü bir tane meşaleye koydum. Bitti. Hayatımda gördüğüm en iyi madenlerden bir tanesi bu arada. Neyse, köyden uzaklaşalım hızlıca. Çık çık çık. Abi şu oto zıplamayı da çok sevmiyorum ama neyse. Koy. Şu köyden uzaklaşayım acaba niye kasıyor bu kadar ya? Şöyle güzel maden bulayım. Maden girişinde de zaten videoyu kapatırım. Suymuş. Gidelim gezelim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi videoya bir like atın, abone olun. Yani videoya bir şeyler yapın. Uzun aradan sonra tekrardan geldik. En azından geldiğimiz gibi bir umut verin. Normalde bir süre daha video atmamayı düşünüyordum ama vazgeçtim. Bir video atayım dedim. Şöyle hızlıca. Hadi hadi. Olabildiğince hızlı bir şekilde ilerliyorum da nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ben nereye gidiyorum ki? Köyden uzaklaştık. Köy şöyle. Köyün koordinatlarını zaten videoda görüyorum. Köyde gördüğüm kadarıyla bir lav da vardı da. Bakayım, yok. Köydeki belki giderim. Bazen köye giderim.
Abi harbi biz nereye gidiyoruz ya? Şöyle bakıyorum da var mı yok mu? O zaman ne yapacağız? Tekne arayışına mı gireceğiz? Hmm. Ne yapsak? Tekne mi? Bir dakika, oradaki ne? Tam olarak. Şöyle gidelim. Çık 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 çık, nefes al. Evet de o yapı nerede? Oo mızraklı. Kaç. Hem de iki, üç tane mızraklı. Bas bas bas. Neyse arkadaşlar, o zaman biz videoyu burada kapatalım. Karşınıza güzel bir madenle geleceğim. Madene daha girmeyeceğim, merak etmeyiniz. Karşınıza güzel bir madene gelirim. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olun. Berdan Oyunda ve Ekstra Dava Oyunu kanalına da abone olunuz. Ve Gaming Serseri. Ona da abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bye bye.